Pessoa'nın hayatı sessizdi ama düşünceleri karmaşıktı. O yaşadığı dönemin hızla değişen dünyasında geri çekilerek kendi iç evrenine odaklandı. Bu geri çekilme bir kaçış mıdır bundan emin değilim ama bir gözlem biçimiydi diyebilirim. Kişinin kendini gözlemlemesinin en müthiş örneği sanki bu. Bugün hala modern insanın yani bizlerin zihinsel yorgunluğunu anlamak için Pessoa'ya dönmemizin nedeni budur. Çünkü o neredeyse bir asır önce çağımızın içsel huzursuzluğunu kelimelere dökmeye başarmış birisi. Bakın kendi geleceği hakkında şöyle bir öngörüde bulunuyor gençlik yıllarında. Hemen onu aktarmak isterim. Daha şimdiden gelecek zamanda o gün duyacağımı bildiğim üzüntüyle hatırlıyorum onu. Ben herhangi bir yerin yakınlarındaki küçük bir evde bugün yaratamadığım eseri o gün de yaratamayarak, yaratmamayı sürdürebilmek için de bugünkülere benzeyen gerçekler bulmaya çalışarak huzur içinde yaşıyor olacağım. Hayatta ne başarıya ulaşabilmiş ne de her şeyi elinin tersiyle itmeyi becerip öbür türlü başarı kazanabilmiş o isimsiz kalabalıkta eriyeceğim diyor.